Keşan'dan Serkan ben. Belirttiğiniz gibi tıbbi malzemeden barete, iş pantolonundan ayakkabılara, yerde yatma petlerinden atlet, kıyafet, sırt pompaları, kürekler, yangın tüpleri, powerbank, şarj cihazı, kafa lambası, el feneri, Red Bull talebi geldi oradan. Kutusu, tabak, bardak, rulo peçete, normal peçete, çatal, kaşık ayarlandı. Yüzün üzerinde işçi ayakkabısı ayarlandı. Kürek, tırmıklar yine burada da var. Keşan'dan yola çıkacağız kısmetse. Arabada da iki palet suyumuz var.